Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. PUBG Mobile. PUBG Mobile. Yüzümü daha gösteremem. 1000 abone olalım öyle. Ya 1000 abone dedim yani. 1000 abone dedim yani 10 ekipmanları bulursam gösteririm yüzümü. Ekipmanları bulursam gösteririm yüzümü. Canım acıyor, canım acıyor. Baba, baba.
Ya ışığı söndürsene babam yanıyorsa.
Burada ne yapıyor olabilir? Görünüşe bakılırsa dağ kazıyor. İçeri bakalım.
Işığı niye söndürmedin ya?
Video çekiyorum, video.
Ne diyor?
Giriyor muyum?
Video çekiyorum, video. Ver be. Video çekiyorum.
Ne diyor? Ne çekme oğlum? Ablam vallahi döver seni bak ben sana söyleyeyim. Ben söylerim ablana.
Ya dur. Ya neden ya?
İyi bir şey değil. Senin yaşıtların video mu çekiyor?
Sergen abim çekti.
Sergen abin yaşıdın mı senin?
Bu taşlar çok güzel.
Ay Sergen abi bir kere çekti. Eymen ver bir bakayım, orayı bozdun mu sen? Hayır bekle ben bir.
Öğretim madide. Kararım ben madide yok.
Hayır, dinamitler koş!
Duradık ki onu durak ne söylesene baba.
Baba.
Duradık ne söylesene.
At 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 taş at. Aferin benim oğluma.
Ne durak ne?
Ne baba?
Durak ne?
Hangisi?
Dinamit diyor.
Kere sonraki dördü durak ne?
Haydi, sen iyi misin? Evet, bekle, yukarı geliyorum.
Durak ne? Kere sonraki dördü durak.
Bu tepeye çıkmayı başaramayacağım. Yardım edeceğim.
Kim var orada?
Git saklan Rico.
Haydi. Haydi. Burada ne işin var senin? Beni takip mi ettin? Sen bir casussun öyle değil mi?
Dınıkçığa sebep olan da sendin. Büyük babam kulübesini kaybetti ve bu senin yüzündendi.
Onun için üzgünüm. Kazara olmuştu.
Bütün bunları neden yaptığını biliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün takımlı pek fazla sesimi çıkartamadım.
Mağaradaki o parlak taşlar yüzünden yani tabii ki.
Bugün takımlı
Burada çalışmakla büyük riski göze aldın ama sonunda şuna bak.
video çekiyoruz.
Bu kulaç.
Takımlı video çekiyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Kanka kuvvet başlatsana. Kanka kim şey çalıyor? Kuvvet kanka başlatsana. Kim şey çalıyor?
Kanki istiyorsan başla çünkü bu temel mod. Pardon, gelişmiş oynayacağız.
Neden?
Mavi takımdan çıkmış. Ya hayır, dokunmatiğine sokacağım ama. Kanka bu maç temel oynasak bende çok bir şey yok da bunlar üzerimden başka bir şey yok. Bir de 100.000 para.
Beyler. Durun beyler.
Bir
Oynayın. Baş.